Değerli seyircilerimiz, köyümüzdeyiz. Akraba, eş, dost ziyaretleri. Tabii ki bunun yanında hasta ziyaretleri de var. Hasta deyince ilk önce Abdi abimiz geçmiş olsun diyorum ona, ayakları kırıldı.
Sağ ol, sağ ol.
Bayağı kötü bir an yaşadı. İnşallah ayağa kalkar kısa zamanda diyorum. Ve burada Fatma ablamız var. Rahmetli Sert Memem'in kızı. Genç yaşta zaten yetimlikle büyüdü. Biliyorum. Genç yaşta yetim olmak, fakir olmak, bakımsız olmak, sahipsiz olmak ve bunun üzerine tabii bir de hasta olmak çok ezici, üzücü. Cenab-ı Allah'ım inşallah şifa versin diyorum ama Fatma abla nasılsın bakalım? Kameraya doğru bakalım inşallah. Şöyle güzel yüzünü görelim.
Şimdi iyiyim, Allah'ıma çok şükür.
Şimdi
5 ay, 3 ay yoğun bakımda yattım.
3 ay yoğun bakımda yattın.
3 ay hastanede yattım.
Evet, sen konuş.
2 senedir hastasıyım.
2 senedir hastasın. Peki neyin var tam olarak?
Ciğer bittik. Akciğer.
Akciğeri bitik. Neden kaynaklanıyor acaba?
Bilemem.
Ne diyor doktorlar?
Sigara içtim mi ben sigara
Ne sigarası? Ah, ne?
içmeden.
Üşütmeden olabilir mi?
Zatürre bulaştı.
Neden?
Üşütmeden. Ne?
Romatizmeden, fakirlikten, gariplikten, yoksulluktan.
Peki ne diyor doktorlar? Yapması gereken bir şey var mı?
Son çaresi ölecek.
Yok be, sağ çaresi.
Ya herkes ölecek. Onu kafaya takma. Yani şu ölümü şey yapmayalım. Şu an gereken başım düşüp yolda da ölebiliriz. Hani ben hastayım, öleceğim. Bu düşünceye girmeyin. Tamam mı?
Önce Allah, ondan sonra doktorlar.
Tabii ki kesinlikle öyle. Yani kimin öleceği, ne zaman öleceği belli değil. Sağlam gezer, yatan 20 sene yatar.
6 tane çocuğum var, Allah razı olsun. Hepsinden de çocuklarım.
İnşallah diyorum. Ben de memnunum, çocukların huylarını biliyorum.
Köyümün hepsinden, cümlesinden razıyım. Hepsi baktılar, hepsi yanıma geldi.
Allah hepsinden onlardan razı olsun.
Allah razı olsun, çok sağ olsun.
Peki.
Senin de Allah çeliğe çocuğa bağışlasın.
Ne demek, ne demek. Allah'ım sizlere de başlasın.
Onları Allah yol etsin.
Sağ ol.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Peki Abdullah abi, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, ben bir şey söylemiyorum.
Peki senin şu anda bir şikayetin var mı ağrısız?
Var, ayağım görüyor bak, sağ ayağım. 3 aydır, 3,5 aydır böyle. 3,5 ay oldu tam.
Çok o kadar oldu mu la?
Ya adam diyor ki inşaatta diyor Yalova'da senden diyor kötü bir şey İstanbul'da benim Ankara'nın dışarıda sor. Sen diyor yine iyi düzeldin diyor. İstanbul'da adam hiç diyor bakalım.
Tabii hava şartlarına göre değişiyor.
Yok değişiyor ben.
Hı. Peki Fatma yenge. Demek istediğim bir şey var mı bakayım? Söylemek istediğim bir şey var mı?
Can sağlığı istiyorum, mutluluk istiyorum. Türkiye'ye bakmayın, köye selam. Türkiye'ye selam.
Ya Türkiye.
Aleykümselam diyorum. Allah'ımızın ömürler versin.
Ana selam söylüyorum çocuklara. Hepsine kim sağ var ollar.
Aleykümselam derler. Çok çok sağ ol. Çok sağ ol.
Allah muradını versin.
Allah'ım sana şifalar versin inşallah. Çok sağ ol.